Bu geçen hafta bahsettim ya bu ilimlerin sayımıyla falan. Bugün doğrudan işte o size Türkiye'de felsefeyi yolda olmak, yolda olmak Karl Jaspers'in sözü. Ama biz bunu felsefeyi yoldaş olmak diye düşünürlerle yoldaş olmak. İşte Kindi ile, Farabi ile başlıyoruz. Ve o ama Türkiye'de ilahiyat fakülteleri içinde yol başçı olarak Peygamberimizi görüp onun hadislerini, onun sözlerini felsefi anlatımda temel ilkeler olarak kullanma ihtimalini şey yapıyoruz. Yoldaş olmak ve yolbaşçı olarak Hz. Muhammed Aleyhisselam'ı görmek ne demek? Bu derste başlıyoruz. İslam ahlak felsefesi dersinde. İslam'la kastettiğimiz bizim ne? Hz. Adem'den Hz. Muhammed Aleyhisselam'a kadar farklı zaman, farklı mekan, farklı dillerde, farklı kavimlere gönderilen temel ilkeler. Eddin dediğimiz bizim bu. Peki bunun o farklı zaman, farklı mekan, farklı dillerde pratiğe geçirilmesinin adı ne? Eşşeria. Biz Türkiye'de hakikaten vahyi akıl doğrusu olarak gören, bana göre sonradan yani tek fakülte burasıdır. Akıl doğrusu ne demek? Çelişkini düşünmenin imkansız olan doğru demek. Geçen hafta dedim ya, biz ilimlerin sayımıyla başlıyoruz. Burhan, cedel, hitabet, retorik, belagat yani şiir.
Kesin doğru. Sokrat, safsata,
O Türkçe felsefe için de şiir onun için önemli. Biz şifahi kültürle geliyoruz. Manas destanları ve diğer bütün destanlar hep şifahidir. Oğuz Kağan destanı falan da. Ve safsatadan nasıl korunacağımıza dair bu mantık disipliniyle birlikte şey yapıyoruz ve ilahiyatta ileriye dönük eğitim yapacaksanız şimdi Aygün Hoca dedi ki biraz daha ayrıntılı durun bu kitap hakkında hocam falan dedi. İşte hayat ağacı var. Bu çerçevedeki o felsefe tahsilini niye böyle kurguluyoruz? Bunun üzerine duruyoruz. Gönderdiğim makale o hikmet kavramıdır. Buradaki temel anahtar kavramımız Ayşe Hocam bizim hikmet. Buna ezeli hikmet de diyebilirsiniz. İngilizce perennial filosofi de diyebilirsiniz. Yani ne demek? Eğer eddin dünyada refah, ahirette felahı sağlayacak ilkelerse, bizim din tanımımız bu. Buradaki filosofyanın tanımı burada ortaya çıkıyor.